Tüm Kamu İşçileri TV kanalına hoş geldiniz değerli arkadaşlar. Hepinize işlerinizde kolaylıklar diliyorum. Resmi gazete TD'nin tarihi yayınlandı. Bundan önceki videoda paylaştım. Üçüncü taksiti ayın ikisinde, Haziran ikisinde. Dördüncü taksit ise ayın 17'sinde, Aralığın 17'sinde yatacaktır arkadaşlar. Çok şükür bunun tarihte yayınlandı. Bundan kurtulduk. Ben her gün arkadaşlar zaten resmi gazeteyi takip ediyordum. İşte biliyorduk zaten, söylemiştim önceden sizlere işte yayınlanacak diye sabredelim demiştim. Öyle de oldu. Bir de önceden yanlış, yalan bir haber paylaşıldığı için sizlere delilli olarak resmi gazeteyi gösterdim ve bundan ilave arkadaşlar yani bekledim yani yalan haber olması için resmi gazete yayınlanır yayınlanmaz direkt hemen paylaştım. Şimdi TD'ye ne kadar ödenecektir? Hepsini tek tek hesapladım sizler için. Tek tek hesapladım. Bakalım burada arkadaşlar vergi muafiyeti yoktur. Vergi muafiyeti maaşı işlediği için öyle söyleyeyim. 1457.91 TL günlük yevmiyesi olan arkadaşların %20 vergi diliminde alacakları TD'ye 12.744 TL olacaktır. Bir arkadaş bana şey demişti. Sırayla olsun işte günlük yevmiye çoktan aza diye. <laughs> Ben de öyle sıralarak paylaştım. Şimdi yazdım. 1437 TL olan günlük yevmiyesi olan arkadaşların alacağı TD'ye %20 vergi diliminde 12.564 TL. Ya bununla maalesef yani kurban bile alınmaz. Yani durumlar vahim. Zamsız maaş alıyoruz zaten. Hiç olmasa kurbanı çocuğumuzun istediği bir şey alabileceğiz. Hiç olmasa misafir geldiğinde evimiz az da olsa bir bereketlenecek. Buzdolabımız birazcık dolacak, öyle söyleyeyim. Yani bu olmasaydı bir de zam yok ya. Vallahi diyecektim ki kamu işçileri umursamıyorlar ya. Hiç umurlarında değil. Neyse 1417.69 TL olan günlük yevmiyesi olan arkadaşlar %20 vergi diliminde 12.392 TL alacaktır. 1406 TL 1406.16 TL olan işçi arkadaşların günlük yevmiyesine göre %20 vergi diliminde 12.291 TL TD alacaktır. 1280.12. Bakın bu arkadaşlar Haziran'da daha zam almadı. Haziran'da enflasyon oranı alacaklar. Öyle maaşları da artacak. O da %20 vergi diliminde 11.251. Bu TD'ye enflasyon oranı yansımamış bir şekilde. Onu da söylemiş olayım. En düşük maalesef ki günlük yemi 1147. Aile ve Sosyal Bakanlığı çalışan işçi arkadaşların alacakları TD ise 10.026 TL.
Rabbim yardımcınız olsun. Yani 33 binle geçiniyorlar Aile Sosyal Hizmetler Bakanlığı'nda çalışan arkadaşlar. Yani çok zor. Zamsız 7 aydır zam almıyorlar. Rabbim yardımcısı olsun onların da. İnşallah hemen KÇP imzalanır. Umudumuzdur bu. Bayramdan önce sevindirirler inşallah bizi. Bakalım arkadaşlar, buradan tüm gidişatı yani süreci, her şeyi buradan sizlerle paylaşacağım. Kanala abone olmayı, bildirim zilini açmayı unutmayın. Bildirim zili önemli çünkü gece saatine bakın. Gece değil yani çift sıfır çift sıfırda paylaştım TD'yi. Sabah izleyen arkadaşlar da olmuş bundan dolayı. Hepinize güzel günler diliyorum arkadaşlar. Hayırlı işler.